Zenginlere yalı yalı aşı mısın koca dünya? Fakirlerin dişi geçmez, taşı mısın koca dünya? Fakirlerin dişi geçmez, taşı mısın koca dünya? Hanı babam, hanı dedem, eli göçmüş yurdun idem. Gidenler gelmiyor madem, boşu musun koca dünya? Gidenler gelmiyor madem, boşu musun koca dünya? Sana geldim ben boşuna, gider mi senin hoşuna? Mehmet Ayar'ın başına, kışı mısın koca dünya? Bazo Mehmet'in başına, kışı mısın koca dünya?